Ot, böcek, çiçek kendini dinletmez. Sadece ilimdir o. Ama insan kendini dinletir. Ve der ki beni anlayın. Ama bir ot, bir çiçek, bir böcek size beni anla demez. Siz kendinizi bulun der. Kendinizi hak edin der. Benim gibi değil, kendiniz gibi olun der. Dünya insanlığı artık kendi doğanın kültü olan o yoğunlukları bilecek, o oğullarını kodlayacak ve kontrol kuracak. Bisui dedikleri bir dil vardır. Biz buna barış, sevgi, umut ve insanlık dedik hep. Ama Bisui mutlakiyettir aynı zamanda. Barış halinde olan mutlaktır. Barış halinde olan siyahtır. Sestir o ve sanal boyutların ötesidir. Her şeyi bilir, olur ve kodlar. Ama barışık olmadığında artık o Bisui'de oluşan o yoğunlukta yoktur. O çorbasında kültü olan değil, yağmuru olan olur. Ama o yağmur her anda değildir. Ona insanlık ilmiyle aktığı sürece kontrol kurabilir. Nefesiniz çok iyi, iyisiniz. Koca koca kodlar oluştu burada yine. Öyle çok, öyle çok güç kodladık ki yine burada. Fethettik yaşamı. Her anı kalemle dilledik. Perde perde kodladık. Yıldız yıldız oldu yaşam. Fırtınaları önledik. Hulusi Halik olduk. Kürsi siyahlıkta yoğun olduk. Bugün burada mutlak olduk. Çok mutluyuz, çok. Süper insanlık realitesi planetin ilmidir ve bu realitenin doğal dünyanın kültü olduğu da bilinecek. Hepimiz şunu söylemek istiyoruz. Yılır gibi bir ilim, ışık gibi bir kelam, sınırları kaldırdığınız an yıldızlar sizin ilminiz olur. Yılır sizin kodlarınızla kontrol kurularak kayda girecek. Ben bir eksik harf bıraktım. Siz o harfi tamamladığınızda kendinizi kodlayacaksınız. Çok çok veririm böyle bilgiler. Ve sizin bunları kendi yüreğinizle dinlemenizde tam kendinizi dinletmeniz için bir çırpı olur size. Bir çırpı olur. O eksiklik. Yerdeki geçişler bu şekilde olur canlar. Bir eksik ve sizin o eksiğe kayıtladığınız. Bu şekilde gerçek kapıları açarsınız. Bugün bunu asla bilmeyeceğiniz bir bilgiydi bu. Bunu size açık vermek istedim. Çünkü yine yanlış kelime kullanıldı. Yine kelamda kırılış var diyenler olur. Bunun gerçekte manası şimdi anlattığımdır. O bir Hira kalemidir ve o kalemde sizin sisteme inişiniz gerekir. O takıntı, kelime takıntısı sizin kodlarınızı tohumlar ve sizin oraya kendinizi katışınızı sağlar. Bu şekilde yolunuz kodlanır. Bunun içindir ki akışlarda kesinlikle bunu yaparım. Ve dünya, sevgili dünya, seni kucaklıyorum. Güzel bir günün oldu, bunu biliyorum. Ve artık dünya süper sahalarını kodluyor. Bunu da biliyorum. Ve dünyanın ruhu mutlu oldu, bunu biliyorum. Ve çok güzel bir dönem başlıyor. Biliyorum. Ve dünya süper insanlık realitesi diriliğiyle kodlanıyor, biliyorum. Muktedir olarak mutlakiyetle ve hakikiyetle bütünün kültü olup bu çalışmayı sürdürüyoruz. İş budur.